Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümü, yeni fotolar geldi. Ben de bu fotoları video halinde sizler için hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı, <clears throat> abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Macide Kazım için çabalıyor. Kazım ise Macide'ye inanmıyor. Onunla Berrin Hanım'ın anne yani annesinin annesinden intikam aldığı için evlendiğini düşünür. Onun için de Macide'den kaçıyor. Macide ise eski hallerine qayıtmak için Kazım'a özünü e, itiraf etmeye, açıklamak için çabalıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni bölümde, e, yeni fotolarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.